Hadi birazcık da okuma bozukluklarından bahsedelim. Özellikle melodik okumalardan bahsedelim. Hemen bir örneklemeyle başlayalım. Sevgili izleyiciler, Ankara'nın Etimesgut ilçesinde sabah saatlerinde meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Abartmıyorum. Gerçekten böyle okuyorlar. Bakın, bu bir haber cümlesi. Haber yazımı. Haber yazımında sıkıntı yok ya da var. O kısımla ilgilenmiyoruz. Ama yer, zaman, olay ve sonuç açısından ses bu şekilde kullanıldığında bilgi dağılır, ritim bozulur, dinleyici yorulur. Anlatmak istediğin şey hece uzadıkça, ses kıvrıldıkça gölgede kalır. Çünkü bazıları zanneder ki etkileyici olmak için abartmak gerekir, ağdalı okumak gerekir, hatta hatta kesik kesik okumak gerekir. Ama özellikle haberlerde, eğitimlerde, anlatılarda, yani düz okumalarda fazla vurgu değil, doğru duruş etki yaratır. Şöyle ki, sevgili izleyiciler, Ankara'nın Etimesgut ilçesinde sabah saatlerinde meydana gelen kazada 3 kişi yaralandı. Ana duraklarınız noktalama işaretleri olmalı. Bakın, heceyi uzatmıyorum, cümleyi kıvırmıyorum ama bilgi yerli yerinde ve dinleyici rahat. Sevgili dostlar, güzel konuşmak, her kelimeyi öne çekmek, her sesi kıvırmak değildir. Düz konuş, net bitir, gereksiz tonlama yapma, anlamı taşı, sesi yormadan bütün özü bir kelimede, bir cümlede bitir. Özü bu. Çünkü ses bir gösteri aracı değildir. Özellikle düz okumalarda. Bir anlatım aracıdır. Anlatmak istediğin şey eğer güçlüyse onu uzatmana zaten gerek kalmaz. Etkili olmak istiyorsan abartma. Anlat, uzatma, bitir. Unutma, konuşmak bir yetenek değil, sorumluluktur. Bu da aklınızda bulunsun.